Kasas Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar gerçeği açıklayan kitabın ayetleridir. Biz inanan bir toplum için Musa ve Firavun'un haberlerinden bir bölümünü sana gerçek olarak anlatacağız. Şüphesiz Firavun yeryüzünde azmış, halkını çeşitli sınıflara ayırmıştı. O, onların içinden bir grubu, oğullarını boğazlamak ve kadınlarını sağ bırakmak suretiyle güçsüz düşürmek istiyordu. Gerçekten o, bozgunculardandı. Ama biz de istiyorduk ki o yerde güçsüz bırakılanlara lütufta bulunalım, onları önderler yapalım ve onları ötekilere mirasçı kılalım. Ve onları yeryüzüne sağlamca yerleştirelim, Firavun'a, Haman'a ve ordularına korkmakta oldukları şeyleri gösterelim. Biz Musa'nın annesine, çocuğu emzir, başına bir şey gelmesinden korktuğun zaman da onu ırmağa bırak. Korkma, üzülme. Çünkü biz sana onu geri göndereceğiz ve onu elçilerimizden biri yapacağız diye vahyetmiştik. Sonra Firavun'un adamları çocuğu bulup aldılar. Oysa o sonunda kendileri için bir düşman ve bir tasa olacaktı. Gerçekte Firavun, Haman ve orduları yanılmışlardı. Firavun'un karısı şöyle dedi: Bana da sana da göz aydınlığı olacak bir çocuk. Onu öldürmeyin. Belki bize bir yararı olur ya da onu evlat ediniriz. Oysa onlar işin sonunun farkında değillerdi. Musa'nın annesinin gönlü bomboş hale geldi. Öyle ki eğer biz inananlardan olması için kalbini güçlendirmemiş olsaydık, neredeyse işi açığa vuracaktı. Annesi Musa'nın kız kardeşine onu izle dedi. O da onlar farkına varmadan Musa'yı uzaktan gözetledi. Biz daha ilk günden itibaren çocuğun süt annelerinden emmesini engellemiştik. Bu durumu öğrenen kız kardeşi dedi ki, sizin için onun bakımını üstlenecek ve ona öğüt verip eğitecek bir aile göstereyim mi? Böylece biz onu gözü aydın olsun, tasalanmasın ve Allah'ın sözünün gerçek olduğunu bilsin diye annesine kavuşturduk. Ama onların çoğu bunu bilmemektedirler. Biz Musa en güçlü çağına ulaşıp olgunlaşınca ona hikmet ve ilim verdik. İşte biz iyi iş yapanları böylece ödüllendiririz.
Musa halkının habersiz olduğu bir sırada kente girdi. Orada biri kendi, diğeri ise düşman tarafından olan iki kişinin dövüştüklerini gördü. Kendi tarafından olan düşmanına karşı ondan yardım istedi. Bunun üzerine Musa da ona bir yumruk attı ve onun işini bitirdi. O zaman Musa, bu şeytanın işidir. Çünkü o gerçekten doğru yoldan saptıran apaçık bir düşmandır dedi. Musa, ey Rabbim, ben gerçekten kendime yazık ettim. Beni bağışla dedi. Bunun üzerine Allah da onu bağışladı. Çünkü o gerçekten çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Yine Musa dedi ki, ey Rabbim, bana verdiğin iyilik sayesinde suçlulara asla arka çıkmayacağım. Musa kentte korku içinde çevreyi gözetleyerek sabahlamıştı. Ertesi gün bir de baktı ki, dün yardım isteyen kişi bağırarak yine kendisinden yardım istemektedir. Musa ona, belli ki sen azgın birisin dedi. Bununla birlikte Musa yine de ikisinin de düşmanı olan adamı yakalamak isteyince o adam dedi ki, ey Musa, dün sen birinin canına kıydığın gibi şimdi de beni mi öldürmek istiyorsun? Sen ancak bu yerde bir zorba olmak istiyorsun. Çünkü sen arabuluculardan olmak istemiyorsun. Kentin öbür ucundan bir adam koşarak geldi. Ey Musa dedi, İleri gelenler seni öldürmek için aralarında görüşüyorlar. Hemen çıkıp git. Ben gerçekten senin iyiliğini istiyorum. Musa hemen korku içinde çevreyi gözetleyerek kentten çıktı. Ey Rabbim, beni bu zalimler topluluğundan kurtar dedi. Medyen'e doğru yönelince, umarım Rabbim beni doğru yola ulaştırır dedi. Musa Medyen suyuna vardığında, orada hayvanlarını sulayan birçok insan gördü. Onların gerisinde de hayvanlarını suya salmamak için engellemeye çalışan iki kız gördü. Sizin işiniz nedir diye sordu. Onlar, çobanlar sulayıp çekilmeden biz sulamayız. Babamız da çok yaşlıdır dediler. Bunun üzerine Musa hemen onlarınkini suladı, sonra gölgeye çekildi ve "Ey Rabbim, gerçekten bana indireceğin iyiliğe çok ihtiyacım var" dedi. O sırada o iki kızdan biri utanarak onun yanına geldi. "Babam bizim için hayvanlarımızı sulamana karşılık ücret ödemek üzere seni çağırıyor" dedi. Musa yanına varıp başından geçenleri anlatınca o, "Korkma, çünkü artık o zalimler toplumundan kurtulmuş bulunuyorsun" dedi. O iki kızdan biri dedi ki, "Babacığım, onu ücretli olarak çalıştır. Çünkü senin ücretli olarak çalıştıracağının en iyisi bu güçlü ve güvenilir kişi olacaktır."
Babaları dedi ki, bana sekiz yıl çalışman karşılığında seni şu iki kızımdan biriyle evlendirmek istiyorum. Eğer süreyi on yıla tamamlayacak olursan bu da senden olur. Çünkü ben sana güçlük vermek istemem. Allah dilerse benim iyi kimselerden olduğumu göreceksin. Musa dedi, bu benimle senin aranda olan bir meseledir. Bu yüzden iki süreden hangisini dolduracak olursam olayım, bana karşı husumet gösterilmemelidir. Allah da söylediklerimize kefildir. Sonra Musa süreyi doldurup da ailesiyle birlikte yola çıkınca, Sina Dağı tarafında bir ateş görmüş ve ailesine, siz burada bekleyin, ben bir ateş gördüm. Belki oradan size bir haber ya da ısınmanız için yanan bir odun parçası getiririm dedi. Sonra oraya varınca o kutsal yerdeki vadinin sağ kıyısındaki ağaçtan kendisine şöyle seslenildi. Ey Musa! Ben kuşkusuz alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Asanı at. Musa onun bir yılan gibi hareket ettiğini görünce arkasına bakmadan dönüp kaçtı. Ey Musa! Beri gel, korkma. Çünkü sen güvende olanlardansın. Elini koynuna sok ki kusursuz bembeyaz olarak çıksın. Korkudan açılan kollarını da kendine çek. İşte bunlar Firavun ve ileri gelenlerine karşı Rabbinden sana verilen iki mucizedir. Çünkü onlar yoldan çıkan bir toplum olmuşlardır. Musa dedi ki, Ey Rabbim! Ben onlardan birini öldürmüştüm. Bu yüzden onların beni öldürmelerinden korkuyorum. Kardeşim Harun benden daha iyi konuşur. Bu yüzden onu da beni doğrulayan bir yardımcı olarak benimle birlikte gönder. Çünkü onların beni yalanlamalarından korkuyorum. Allah buyurdu: Biz senin elini kardeşinle güçlendireceğiz ve her ikinize de öyle bir güç vereceğiz ki, mucizelerimiz sayesinde onlar size ulaşamayacaklar. Siz ikiniz ve size uyanlar üstün geleceksiniz. Musa onlara apaçık ayetlerimizle gelince, bu uydurulmuş bir sihirden başka bir şey değildir. Biz önceki atalarımızdan böyle bir şey işitmedik dediler. Musa dedi, Rabbim kendi katından hidayeti kimin getirdiğini ve mutlu sonun kime ait olacağını en iyi bilendir. Gerçek şu ki zalimler kurtuluşa ulaşamazlar. Firavun dedi, Ey ileri gelenler! Ben sizin için kendimden başka bir ilah tanımıyorum. Ey Haman! Benim için çamuru pişirmek üzere tuğla ocağını yak ve bana öyle büyük bir kule yap ki Musa'nın tanrısına çıkayım. Ama ben her şeye rağmen onun yalancılardan olduğunu düşünüyorum.
Firavun ve askerleri yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve gerçekten bize döndürülmeyeceklerini sandılar. Biz de onu ve askerlerini yakaladık ve onları denize attık. O halde sen zalimlerin sonunun nasıl olduğuna bir bak. Biz onları ateşe çağıran önderler yaptık. Ancak kıyamet günü onlara yardım edilmeyecektir. Biz bu dünyada onların arkasına lanet taktık. Kıyamet gününde de onlar kötülenmiş kimseler arasında olacaklardır. Andolsun ki biz ilk kuşakları yok ettikten sonra Musa'ya düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara gönül gözlerini aydınlatacak deliller, bir yol gösterme ve bir rahmet olarak kitabı verdik. Sen bizim Musa'ya emri bildirdiğimiz sırada dağın batı yamacında değildin ve olaya tanık olanlardan da değildin. Ama biz nice kuşaklar yarattık, onların üzerinden de uzun zaman geçti. Sen ayetlerimizi onlardan okuyarak öğrenmek üzere Medyen halkı arasında oturmuş da değildin. Aksine bu mesajları sana gönderen biziz. Biz Musa'ya seslendiğimizde de sen Sina Dağı'nın yamacında değildin. Ancak biz seni de Rabbinden bir rahmet olarak kendilerine uyarıcı gelmeyen bir toplumu uyarman için gönderdik. Belki düşünüp öğüt alırlar. Biz kendi elleriyle yaptıklarından dolayı kıyamet gününde başlarına bir felaket geldiğinde onların, "Ey Rabbimiz, keşke senin ayetlerine uymamız ve böylece inananlardan olmamız için bize bir elçi gönderseydin" dememeleri için elçiler gönderdik. Ama onlara katımızdan o gerçek geldiğinde, Musa'ya verilenin benzeri buna da verilmeli değil miydi dediler. Oysa onlar daha önce Musa'ya verileni de inkar etmemişler miydi? Nitekim onlar Tevrat ve Kur'an'ı kastederek, bunlar birbirini destekleyen iki sihirdir. Bu yüzden biz hiçbirisini kabul etmiyoruz demişlerdi. De ki, eğer söyledikleriniz doğruysa, o halde Allah katından doğru yola bu iki kitaptan daha çok ulaştıracak olan bir kitap getirin ki, ben de ona tabi olayım. Eğer sana cevap veremezlerse, bil ki onlar tutkularına uymaktadırlar. Allah'tan bir yol gösterme olmaksızın, tutkusuna uyandan daha sapkın kim olabilir? Kuşkusuz Allah, zalimler toplumunu doğru yola ulaştırmaz. Andolsun ki biz, düşünüp öğüt almaları için yine de sözümüzü onlara ulaştırmış bulunuyoruz. Kendilerine daha önce kitap verdiklerimize gelince, onlar Kur'an'a da inanırlar. Onlar kendilerine Kur'an ayetleri okunduğunda, biz ona inandık. Çünkü o Rabbimizden gelen bir gerçektir. Zaten biz daha önceden de kendimizi Allah'a teslim etmiştik derler.
İşte onlar sabretmeleri, kötülüğü iyilikle savmaları, kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan Allah yolunda harcamaları nedeniyle karşılıkları kendilerine iki kat olarak verilecek olanlardır. Onlar boş söz işittiklerinde ondan yüz çevirirler ve bizim işlerimiz bize, sizin işleriniz size. Esen kalın, çünkü biz bilmeyenlerle birlikte olmak istemiyoruz derler. Sen sevdiğini doğru yola ulaştıramazsın. Ancak Allah dilediğini doğru yola ulaştırır. O doğru yola ulaşacak olanları en iyi bilendir. Onlar, biz seninle birlikte doğru yola uyacak olursak yurdumuzdan atılırız diyorlar. Biz onları katımızdan bir rızık olarak her çeşit ürünün toplanıp getirildiği kutlu ve güvenli bir yere yerleştirmedik mi? Ama onların çoğu bilmezler. Biz refah içinde şımarmış nice kentleri yok ettik. İşte yerleri. Kendilerinden sonra oralarda pek az oturuldu. İşte onların varisleri hep biz olduk. Senin Rabbin, kendi içlerinden kendilerine ayetlerimizi okuyacak bir elçiyi ana yerleşim merkezlerine göndermedikçe o kentleri yok etmez. Çünkü biz ancak halkı zalim olan kentleri yok etmişizdir. Size verilenler, dünya hayatının geçici nimetleri ve süsleridir. Oysa Allah katında olanlar daha iyi ve daha kalıcıdır. Aklınızı kullanmaz mısınız? Kendisine güzel bir söz verdiğimiz ve ona kavuşacak olan kimse, kendisine dünya hayatının geçici nimetlerini verdiğimiz ama kıyamet gününde yakalanıp azap için getirileceklerden olan kimse gibi midir? O gün Allah onlara seslenerek, benim ortaklarım olduğunu iddia ettikleriniz nerede diye soracaktır. Haklarında azap hükmü kesinleşmiş olanlarsa, ey Rabbimiz, bunlar bizim azdırdıklarımızdır. Kendimiz azdığımız gibi onları da azdırmıştık. Ama onlardan uzak olduğumuzu sana arz ederiz. Zaten onlar bize ibadet etmiyorlardı diyecekler. Onlara Allah'a koştuğunuz ortaklarınızı çağırın denilir. Onlar da çağırırlar. Ama onlar kendilerine cevap vermezler ve karşılarında azabı görürler. Ne olurdu doğru yola girselerdi. Yine o gün Allah onlara seslenerek, elçilere ne cevap vermiştiniz diye soracak. O gün kendilerini savunmak için akıllarına hiçbir mazeret gelmeyecektir. Artık birbirlerine soru da soramazlar. Ama tevbe eden, inanan ve iyi işler yapan kimseye gelince, onun kurtuluşa erenler arasında olması umulur. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Onlarınsa seçim hakları yoktur. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. Çok yücedir.
Senin Rabbin, onların göğüslerinin sakladıklarını da açığa vurduklarını da bilir. O, kendinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. Övgü, başında da sonunda da O'nundur. Hükümranlık O'na aittir ve siz O'na döndürüleceksiniz. De ki, hiç düşündünüz mü? Eğer Allah üzerinizde geceyi kıyamet gününe kadar uzatacak olsa, Allah'tan başka hangi ilah size ışık getirebilir? Hala işitmeyecek misiniz? De ki, hiç düşündünüz mü? Eğer Allah üzerinizde gündüzü kıyamet gününe kadar uzatacak olsa, Allah'tan başka hangi ilah size dinleneceğiniz geceyi getirebilir? Görmeyecek misiniz? İşte O, rahmetinden dolayı size dinlenmeniz için geceyi, lütfundan rızık aramanız için de gündüzü yaratmıştır. Belki şükredersiniz. O gün Allah onlara seslenerek, benim ortaklarım olduğunu iddia ettikleriniz nerededir diye soracaktır. O gün biz her ümmetten bir tanık çıkarır, inkar edenlere kesin delilinizi getirin deriz. O zaman onlar gerçeğin Allah'a ait olduğunu anlarlar. Uydurmuş oldukları şeyler de kendilerinden kaybolup gider. Karun, Musa'nın kavmindendi. Ama onlara karşı azgınlık yaptı. Biz ona sadece anahtarlarını bile güçlü bir topluluğun taşımakta zorlanacağı hazineler vermiştik. Kavmi ona şöyle demişti: Böbürlenme. Çünkü Allah böbürlenenleri sevmez. Allah'ın sana verdiklerinde ahiret yurdunu ara. Ama dünyadan da payını unutma. Allah sana nasıl iyilikte bulunduysa sen de iyilikte bulun. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışma. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Karun dedi ki, bu servet bana bendeki bilgiden dolayı verilmiştir. O, Allah'ın kendisinden önceki kuşaklar arasında ondan daha güçlü ve ondan daha çok servet toplamış olan kimseleri yok etmiş olduğunu bilmez mi? Ancak suçlulara suçları sorulmaz. O bir gün süsü içinde kavminin karşısına çıkmıştı. Dünya hayatını isteyenler, keşke bizde de Karun'a verilenin benzeri olsaydı, o gerçekten şanslı biri dediler. Kendilerine ilim verilmiş olanlarsa, yazıklar olsun size. İnanan ve iyi iş yapan kimse nazarında Allah'ın vereceği karşılık daha hayırlıdır. Ona ancak sabredenler ulaşabilir dediler.
Sonunda onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı ona yardım edecek bir topluluğu olmadı. Kendi kendini de kurtaramadı. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler, vah bize! Meğer Allah kullarından dilediğine bol, dilediğine de az veriyormuş. Eğer Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı, bizi de yerin dibine geçirirdi. Meğer inkar edenler gerçekten kurtuluşa eremezlermiş demeye başladılar. Ahiret yurduna gelince, biz onu yeryüzünde büyüklük taslamayı ve bozgunculuk çıkarmayı istemeyenlere vereceğiz. Çünkü iyi sonuç sakınanlarındır. Kim iyilik getirirse ona ondan daha iyisi vardır. Kim de kötülük getirirse o kötülükleri işleyenler ancak yaptıklarının karşılıklarını göreceklerdir. Kur'an'a uymayı sana farz kılan Allah, elbette seni dönülecek yere döndürecektir. De ki, Rabbim kimin doğru yola ulaştırdığını ve kimin de apaçık bir sapıklık içinde bulunduğunu en iyi bilendir. Sen bu kitabın sana verileceğini bilmiyordun. Bu ancak Rabbinden bir rahmettir. Öyleyse sakın inkar edenlere arka çıkma. Onlar indirildikten sonra seni Allah'ın ayetlerinden alıkoymasınlar. Sen Rabbine çağır ve asla ortak koşanlardan olma. Allah'la birlikte başka bir ilaha tapma. Çünkü ondan başka ilah yoktur. Onun zatından başka her şey yok olacaktır. Hükümranlık O'na aittir ve siz O'na döndürüleceksiniz.